Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft Skyblock üçüncü bölümdeyiz.
iki, üç.
üç lan üç. Ee, yanımda Berkay var. Ee, Berkay ilk bölümde çıkamamıştı. Bu arada birinci bölümü yükledim.
Çünkü
YouTube'a izleyebilirsiniz istediğiniz gibi.
zaten bunu izliyorlarsa birinciyi de izlemişlerdir.
Doğru, benim aklım karıştı da heyecandan. İşte
Ben otuz dört levelim, enchant yeri yok. üç stack odun var. Yine de yapacak bir şey yok. üç stack vardı. Adamı büyüttüm. Mustafa benim şeyi göster, o, odayı.
tamam. İlk videoda gördüğünüz gibi e, Berkay'ın kendi katı küçücük bir şeydi. Ve şimdiki haline bakın. Önceki ve sonraki. Çık. Bir de çıksa. Öyle yapıp.
Aa, otuz beş cobblestone ben alırım. Aldım ihaleden. Alıyorum, kimse bir şey koymaz. Ne pişiyor?
Crafting'ini kilitleyememişim.
Diyorum. O kilitlenmiyor zaten. Soru işareti çıkıyor. İşte böyle.
Ben de ne zaman?
Şunlardan daha koyacağım şuralara. Şey yetmedi, cobblestone. Şu köşelere de torç koyayım.
Hmm.
Mustafa torç istedi, verdim. Aa bak böyle güzel oldu.
Eyvallah.
Neyse.
Hani. Ben de işte taştan falan yapacağım. Bu bölümde ne yaparız? Berkay ne yaparız?
Ee, ilk önce bir benim yaptığım üst katı göster. Yani Mehmet'in katı.
Mehmet'in katının büyüklüğü.
Mehmet hiçbir şey yapmadı. Sen de hiçbir şey yapmadın. Çünkü ben yoktu.
Hadi lan.
Ben evdeydim.
Evet. Bu hafta içi giriyor, biz hafta sonu giriyoruz. Ben de ilk defa bugün ödevim var diye babamdan izin alıp girdim.
Her neyse. Bakın e, güzel olmuş mu falan filan. Like atmayı unutmayın. O değil de abone olmayı unutmayın.
Aynen. Videomuz üstlere çıksın şimdi.
Tamam, siz çıkın.
<laughs> Çık.
Bu arada
Ne?
Mustafa, senle çıkmak isteyen biri var.
Asansör.
Değil.
Ölüyorum. Ay. Abi kılıç almayı unutmuşum. Berkay gel.
Geldim. Nerede?
Yukarı. Tar şey.
Sağ, sen oraya mı çıktın?
Nereye çıkacaktım? Ha, ağacı gösterecektim.
Yok ya.
Aa, ölüyorum. Açlıkta pert. Uf. Abi ne olur creeper abiler. Skeleton amca.
Yuh lan.
Salak skeleton şeye vurdu.
Skeleton. Skeleton şimdi aşağıya atladı. Ben merdivenin yanındayım. Tam atlarken Skeleton bana vurdu ve Mehmet'in yaptığı gizli chest'i gördüm ta buradan.
Evet. İyiymiş.
Ve
Ve Mehmet'in yeni ağacı. Ne ağacıydı lan bu?
lan o benim.
Ne ağacıydı bu?
Orman ağacı. Ben gösterdim ona. O iki.
Maşallah buradan atlasanız geberirsiniz sürü bir şey.
Lan yukarıda V S atıyorum. Creeper'lar ölümcül değil ama Skeleton zombi.
Ya skeleton hiçbir şey yapmıyor.
Ay, yapıyor lan zombi.
Patlamıyor lan.
Skeleton patlıyor mu?
Patlamıyor.
E sen skeleton Öldüm. Oha, kim vurdu lan öyle?
İşte arkadaş. Kılıç al gel dedim. Kılıçsız geldi kesin bu.
Kılıçlı gittim.
Şunları bir keseyim ben. Aa, bir tane kılıç, onda şey kırılmak üzere, dur yeni bir kılıç yapayım. Cobble stick. Nerede lan cobble'lar? Aa, burada. Bir tane daha yapayım da belki. More. Koy geri. Al bunu. Koy geri. Benim kaskım nerede ya? Ha, buradaymış, tamam. Şimdi ben ne yapacaktım?
otuz sekiz tane meşe ağacı fidanı, ladin ağacı fidanı, ee, şeker kamışı falan filan.
Ben şunları kesmeye gidiyorum. Geliyorum. Aa, Creeper baba.
Geliyorum bir dakika.
O bone meal. Berkay bekliyoruz.
Bekle.
Bekliyoruz. Berkay bu arada seni görünmez olarak gördüm ben şimdi gördüm. Bu da yılbaşı ağacı oldu. Gençlik. <laughs>
Ee, bana iki tane tahta kılıç gelmiş bir şekilde.
Tahta kılıç. Gel onunla hadi neyse. Ben de yemek yemeye iniyorum, sen gel.
Bende taş var zaten bir sürü. Bu arada benim yeşil bir tane setim var. Altın pantolon, kask var. Zombiden düştü. kırk üç tane de deri var fazladan.
Ya öf. Ne yapacaktım ben, yemek yiyecektim.
Na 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 na.
Bone meal bitti lan.
Bende çok var.
Versene ya. Yarım saatten beri dileniyorum.
Dileniyor mu?
Dileniyorum.
Dileniyor mu? Dileniyor mu?
Evet.
Dileniyor mu?
Evet.
Dileniyor mu?
Lan yeter.
<laughs> Bekle bir, leblebi, bekle bir.
Hadi geliyor mu gelmiyor mu?
Geliyorum.
Bunlar büyümüş mü, bana mı öyle geliyor?
Neler büyümüş mü?
Şeker kamışları.
Bilmiyorum.
Hadi şu adaya gidelim. Karşıdaki adaya.
Karşıdaki adaya gidilmiyor.
Niye ki?
Sınır mesafe, sınır mesafe, sınır mesafe. Takılı kaldım lan. <laughs>
Bozuk plak. Uyuyordum az daha.
Uyu. Uyuyunca bir şey olmuyor ki.
Uyursa atıyor. Atıyor.
Yo bak uyuyorum şu anda.
Tak.
Bak, uyusana. Ha bak uyuyorum, bir şey yok.
Attı.
Benim kata gel görürsün.
Dur seni bir uyurken çekelim. Neredesin? Ben fazla hiç indim herhalde.
Ben yataktayım lan. Benim
Ben de seni bekliyorum, bekle.
benim kata gel.
Geliyorum, geldim. Yatak nerede? Seni bir yatarken çekelim. Tıks tıks tıks. <laughs>
Bir dakika. Mikrofonu kapıyorum bir dakika.
Mikrofonu neden kapıyorsun salak? Kapadı. Ya.
Tamam. Geldim. Şimdi yatak nerede? Lan kırdım mı yatağı?
Aynen. Ama sana geldi. <laughs>
Neyse devam edelim. Ne yapıyorduk? Ne yapıyoruz lan? Ha.
Ne yapıyorduk ben de unuttum.
Ben bir şu kaktüsleri ve şeyleri toplayayım. Ve Mehmet'in gizli e, yerini öğrendiğim yukarı, yukarı çıkarken gizli bir chest olduğunu gördüm. Şimdi onu almaya gidiyorum.
Berkay sende nasıl iki tane iron pickaxe var lan?
Var yaptım.
Sen iron'ı nereden buldun?
Iron'ı bulmadım. Boş ver. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Mantarlar büyümüş, on iki tane olmuş.
Ağaç hala büyümedi.
elli tane kaktüs oldu. altmış dört olunca görevi yapacağım ve benim şeker kamışı nerede lan?
Ağacı yirmi üç kere bone meal'ladım, ağaç hala büyümedi.
Bende şey var. Bon, bende hız iksiri var üç dakikalık.
Biliyorum, gördüm.
Açık arttırmadan aldım ve yirmi beş tane kemiğim var. Normalde insan vücudunda iki yüz mü oluyordu lan kemik? Neyse. <laughs> Neyse. Şimdi ne yapabilirim?
Yuh.
Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Demir pikaksımı alırım. Pikaks nerede lan? Ha, şuradan alayım. Hiç. Bu Mehmet ruh kumunu niye buraya koydu boşu boşuna?
Son otuz saniyemiz kaldı ve videoyu kapatacağım birazdan.
Tamam.
on dakika çekiyorum yoksa render olması uzun sürüyor.
Ee, ikinci videoyu da izle.
Ya ikinci video. Aslında ikinci diye bunu mu koysam lan?
Yok, üçüncü diye başladık biz.
Neyse tamam.
Videonun ortasında dediğimize bak, neyse.
Aa, yürü yürü.
Ben kabul kazacaktım, unuttum.
Evet, ben kazıyorum zaten.
Bu su daha mı basınçlandı, bana mı öyle geldi lan?
Ve şunu diyeyim.
Aa ölüyor. Aa su abi ne olur.
Geber.
Ölmedim ki.
Hani ölüyorum. Neyse, abo- abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Kalın.